Bir arada 7 gün mahsur kaldık ya bu adam yine bir yerlere gitti ya yine büyük ihtimalle video kapanırken yine volkan falan atacak. Tur ortasındaki bu ıssız adada mahsur kalmış haldeyiz ve önümüzdeki 7 gün boyunca hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ulan bu fotoğraflar da önümüze çıkan Facebook'taki adalar. Oğlum bunları millet arka plan falan bir şeyler yapıyordu. O adalan bu. Şurada giden tekne de buradan tek çıkış yolumuzdu. Neden bunu yapıp duruyoruz? Eğlenceli olur dedim. Çok güzel olmasına rağmen tamı tamına 250 yıl aşkın bir süredir bu adada kimse yaşamıyor ve ada bomboş. Önümüzdeki 7 gün boyunca biz de burada yaşayacağız. Ve hava kararına bakayım. kadar sadece 4 saatimiz var. Burası çok sıcak. Hemen bir barınak inşa etmeliyiz. Şey neden burada kamp yapmıyoruz ki? Burası oldukça iyi gibi. Evet. En iyisi başlangıç için Üçün biz gidip odunu arayalım. Siz ikiniz de kampı kuralım. Evet. İyi eğlenceler. Evet. Hadi Şahan, hadi Şandır. Kamp nasıl kurulur ki? Bilmiyorum ki. Biz hemen işe koyulduk. Ama dikkatli olmalıydık. Kim... Biz ekipte büyük ihtimalle buraya gitsek böyle yemek sepetinden falan ikinci saatte böyle hani yemek söyleyemeyeceğiz mi? Buraya kurye gelir mi diye sorular soruyorlar. Çünkü tepende dünyanın en Bizim tehlikeli ağacı bulunuyor. Bu ağacın mi? sözü gerçekten de insanı öldürebilecek kadar zehirli. Neden hala buradayız? Bu sıradan Nolan ile ateş çukuru açıyordum. Bence gayet iyi bir ateş oldu. Henüz yanmıyor ama. Bence gayet güzel bir ateş Şükrü. Ve Şan da barınağımızın iskeletini kurmaya başladı. Bunun üzerimize düşmeyeceğinden emin misin? Tabii. Şu an hayatta kalma babamız oldu. Daha kötüsünü söyleyenler Biraz oldu. daha malzeme toplayalım derken adada bazı hayvanlarla karşılaştık. Ee, şuradaki tavuklara bakın. Ee, Oğlum tavuğun burada ne işi var? Oğlum tavukların burada ne işi var kanka? Hey bekleyin kaçmayın. Tavukların bizden neden korktuğunu anlamam uzun sürmedi tabii. Hey, sen ne yapıyorsun? Aa, Bekle, o da ne? A, a, o bıçak tabii. O tavuklardan birini mi öldürecektin? Lütfen bir tane kapayım. Tavuk öldürmek yok. Jimmy, buraya gelmeden önce en son ne yedin? Sakın sorma. <laughs> İlk günün kalanını kampı hazırlayarak geçirdik. Ki kampımız epey basit. Size kampı gezdireyim. Burası ateş, burada yemek yapacağız. Burası da uyuduğumuz yer. Ve turumuz bitti. İçinde yiyecek, su ve birinin yaralanması ihtimaline karşı bir işaret fişeği bulunan sandığımızı kenara çektik. Güneş batıp her yer karardığında kampta hiç eksik kalmamıştı. Bir şey Bayağı dışında iyi. tabii. Bayağı iyi Bekleyin, hayır, güneş kremi yanıcı değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Daha birinci gün bitmedi ama şimdiden biraz yanmaya başladım. Bu gece iyi bir uyku çekelim umarım. Umarım yağmur yağmaz. Yarın barınağı büyütmemiz lazım. Yani. Evet, bu barınak şu babalık genişletecek işte. Tabii canım. Tabii. Tabii. Oh. Oh. Jimmy, sen de annesin. Baba Şam. <laughs> ben yatıyorum şimdi. İkinci gün görüşürüz. Bu ada büyük ihtimalle misiniz Adada misiniz ilk gecemizde ya. uyurken sürekli dönüp durduk. Yani ben dönüp durdum. Ertesi gün iyi ki bu durum Çin düzeldi. Bol. İkinci gün için hedefimiz oldukça basit. Büyük, yağmur geçirmez <laughs> bir barınak inşa etmek. Daha rahat oturaklara ihtiyacımız var. Çünkü popom ağrıyor ve ateş çukurunu geliştirmeliyim. Benim de popom ağrıyor. Barınağımızın üst kısmına koymak için uzun ve sağlam dallar arıyoruz. Böylece yağmur, yaprakların ve muşambanın arasından aşağı değil, arka tarafa akacak. Biz yeni barınağımız için malzeme toplamakla meşgulken, Mac'le Nolan da yeni oturak aramaya çıktı. Şunu görüyor musun? Evet. O turuncu şey de ne? Zıplaya zıplaya otururuz artık. Hayır, duba bu. Ha, baksana ağ var. Tavuk yakalamak için kullanabiliriz. Oh, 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 Her yer böcek, her yer böcek, her yer böcek. Jimmy'i suda duba bulduk. Zıplayan koltuk gibi. Bunu çaldın mı? Hayır. E, çaldı mı sahile? sahile? Sahile vurmuş. Bu hırsızlık sayılmaz. Oh. Ha, <laughs> evet. Popいediş. Tamam harika. kalanında Chandler ve Sean'la barınağı geliştirme işini bitirdi. Devam et, devam et. Evet. Güneş hala içeri vuruyor çünkü batmaya çok yakın o yüzden. Ve genel olarak burası gölge olacak. Beklenen olan Hindistan cevizi toplarken. Tamam. Dikkatli ol bıçak çok büyük. Ah. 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 Hindistan cevizi. Ay. <gülüyor> <gülüyor> Ve elbette Güzel. tavuk yakalamaya çalışırken... Hey! Tavuklar kaçın! Kaçın! Ne? Kaçın! Kaçın! Ne, ne yapıyorsun? Al ya. İkinci gün sona eriyor. Sizce nasıldı? Çok yoruldum ama iyiyim. Ne olan? Harikayım. Sanırım hepimiz düşündüğümüzden daha iyi durumdayız. Ne dersiniz? Ama o gece ilerleyen saatlerde nedense işler bir anda sarpa sardı. Ondan önce... Neden sudayız merak ediyorsanız çendere bakın. Duş <laughs> almamızın tek yolu bu çünkü. Diğer suyu yemek pişirirken kullanırız. koltuk altınızı... Susuzluktan ölmek de var. Ne fark ettim biliyor musunuz? Ne fark ettin? 10 bidonluk suyumuz vardı. Şimdi ise 6 bidon kaldı. İkinci günde. Biliyorum. Burada olgun olan benim. Dinleyin beni. Su tüketimi konusunda daha sorumlu davranmamız gerekiyor. Ha, katılıyorum. Bekle, neye katılıyoruz? Ben senin için katıldım. Aa tamam. Ee, havada hava da karardı yatalım artık. Anlamamış olabilirsiniz. Mac denen arkadaş, şu para kaybeden arkadaş. Bu videoda ve bu videoda son iki ayda kanalda bir buçuk milyon dolardan oldu diyebilirim. Kavalık ediyorsun ama neyse. Barınağımızı geliştirdik ama ikinci gece ilkinden daha kötü uyuduk aslında. Farkında değildik ama bu ada bütün gece boyunca hiç durmadan bizi ısıracak böceklerle doluydu. Ve nedendir bilinmez en çok Chandler'la beni ısırdılar. Aa dün gece hiç uyuyamadım. abi. Niye Hayat koruyacağım? Kadar dünyalar kadar paranız var ya. Bakın sadece elim bile böcek ısırıklarıyla dolu. Görüyor musunuz? Biz buna çok ihtiyacımız olduğu için uyurken hmm. bizimkilerin ben olmadan ne yapacaklarını var. tahmin etmişsinizdir. Tavuk yakalayalım mı? Hayır balık tutalım. Evet dün Nolan'la sahildeki enkazın orada biraz ağ buluyor. Bugün arkadaşlarla tavuk kapanı yapacağız. Planımız tam için geniş bir ağ yerleştirmek. Bunu şuraya iple bağlamak ve tavuk yakalamak. Hadi o zaman. Tabii eğer uyanık olsaydım böyle bir şey olmazdı. Ama şu anda gerçekten de ölüyormuş gibi hissettiğim gerçeği de var. Tayfam da o yüzden istediğim. Editör yine yok. başladı dediklerine. <laughs> güçlü bir ağ. Öyle mi? İşte oldu. Sonraki yarım saat boyunca bizimkiler ağ kare şeklinde kesmekle uğraştı. Daha sonra ipi ağacın üzerine çekip etrafına güzelce bağladılar <laughs> ve ağ hazırdı. Güzel. Ha, <laughs> evet, işe Çok iyi oldu. A ayarlayıp üzerine yem koyduktan sonra tavuk yakalama vakti gelmişti. Bu da ne? Tavuk yakalamak için bir tuzak. İpi verir misin? Hayır, vermem. Burada bununla mı uğraşıyordunuz? Evet. evet. Üretken bir şey yaptığınızı sanmıştım. Dürüst olacağım. İlk başta bu tamamen zaman kaybı gibi görünüyordu. Çünkü sonraki 3 saat boyunca hiçbir şey olmadı. Hem de hiç. Ama nedense özellikle Mac pek pes edecek gibi değildi ve... Nihayet biraz daha bekledikten sonra... Ha geliyor. Evet. Orda <laughs> kal, orada kal, orada kal. Mac bu da ne? Jimmy yakaladım. O oh, akşam kalın yemeği. Evet. Bu tavuk yeni Brian. Yes. kuşun şerefine. Baksana, sen nazik birisin. Brian'ı bıraktığında bizimle takılmaya akşam devam edeceğine eminim. Şimdi bırak onu. Brian'ı bırakma bak. Brian, Aa. hayır Brian. Brian'a ne oldu? Yeni bir dost gibiydi. Onu bir tuzakla yakaladım. Yani Brian nihayet serbest kaldıktan sonra bir şekilde hava Cık, oğlum birden Brian, bir yerden geres. Oğlum niye yemediniz ya? Oğlum niye yemiyorlar bunlar bu adamları ya? ortaya çıkardı. Harbiden Arka... pişirip bir güzel yerler de amına Niye bunu şey yaptılar ya? görüyor musun? Oraya gitmek üzere izmek. Hadi gidelim. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Neden bu harika adadan okyanusun ortasındaki bir kayaya Yeseler linç yerler. Ha KFC'den saatler boyunca tavuk söylüyorlar yiyorlar. Oradakiler tavuk değil genellikle kasap kendisi mi üretiyor? Oraya kadar linç yok. Burada adanın ortasında bir tane kafasını orakla kestikten sonra mı sıkıntı oluyor tavuğa? Aynen öyle. Tamam baba. Siz öyle bakmaya devam edin. Yüzüyoruz değil mi? Açıkçası buna ne diyebilirim bilmiyorum. Bu mantığa aykırı gerçek. Ben orada olacaktım var ya bir tane katana getirirdim. Şöyle bir açıp kapattığımda üçünün birden böyle kafası yerde olurdu. o Ondan sonra bir güzel derilerini yüzerdim. Ateşin etrafında bekledim. an sıra sıra yerdim onu. Bütün halde böyle anladın mı? Sanırım bu çok sıkıldığımızı seyircilere kanıtlıyor. Evet. Sova enerji israf ediyormuşuz gibi hissediyorum. Mac ne yapıyorsun? Aşağısı balık dolu. Tüyleri nasıl ayıklayacaklar? Dişlerini koparacaklar. Gerçekten mi? Evet. Aa vatoz bile var. Şu balıklara bakın. Şuradaki dalgalar çok büyük ve... Bize doğru geliyorlar. Dikkat edin. Kocaman bir dalga geliyor. Neredeyse geldik. <laughs> <laughs> Arka taraftaki şu adaya Hayır dostum ben yosube veriyim. Eee biz hep buradayız. Woo. Şuna bir bakın. İki taraftan da buraya su sıçrıyor. Bu kayalar gerçekten çok kaygan. Yukarı mı çıkıyoruz? Ha olamaz. Aa, yaptığımız delilik inanılmaz görünüyor. Ve başardık. Neden oluyoruz bilmiyorum. Nasıl yaptınız bunu 3 metre yukarı çıktınız? Buradan nasıl ineceğiz? Adamıza nasıl döneceğiz? Bunun nasıl en yaptınız bunu? Çok dereceli. Bu sırada güneş batmak üzereydi. Üzerime de birkaç damla düştü. Ufukta bize doğru yaklaşan fırtınayı fark ettim. Oha etti. nasıl Hava durumu yağmur yağmayacağını söylüyordu. Ama şu bulutlar çok kötü gibi. 4 metre 3 metre yukarı çıktılar elleriyle birlikte. Hazırlanmamız gerek. Gidelim hadi. Ne İnanılmaz ailesine, bir olay. <laughs> i̇nanılmaz bir olay bu. hazırlayın. Aa, hayır. Yağmur yağıyor. Eşyaları koruyun. Herkes palmiye yaprağı toplasın hemen. Kendal, sen yaprak topla. Ve güneş battığında geliştirdiğimiz bu barınağın altında toplandık. Yağmur yağmasını bekledik. Bunun en kötü yanı da bilinmezlik. Çok karanlık. Yağmurun nereye düştüğünü bile göremiyoruz. Ama bu gece çok şanslıydık. Çünkü öyle ki fırtınadan <laughs> kıl payı kurtulduk. Fakat şu kadarını söyleyeyim. Bu videonun kalanında o kadar şanslı olamayacağız. Ne yapacağız? Yağmur yağıyor. Ayrılıkta boşalırcasına yağıyor. Şunu tutun hadi. Ben eve gitmek istiyorum. Ağla Herkese siktir günaydın. git o zaman. Siktir günaydın. git kanka yani. Ne Tekaldın ağlak mı? ya bu. Herkese günaydın. Her videoda bir eve gitmek istiyor. Bu çocuğun her zaman sesini duyuyorum ya. Yeter artık ya. Dayanacaksın ya. Dayanacaksın. Ağlama kanka ya. Günaydın. Sizde pazartesi sendromu mu var? Adada geçirdiğimiz 4 günün ardından sabah rutinimiz belliydi. Önce uyanıyor. Paşalar gibi duracaksın. Paşalar gibi. Gece hiç uyuyamadım. <laughs> Sonra da tuvalete gidiyorduk. Bazen birlikte. Bunun aynı anda olması hiç hoş değil. Ve sonra yine paketlenmiş yemek. Paketlenmiş yemekten biraz sıkıldık. Şöyle diyeyim, buna bir çözüm buldum. Tamam benden bu kadar i̇yi eğlenceler. İnanmıyorum. Bunlar birkaç balık için mi? Balık tutmak için çok çok uzaklara gitmeleri gerekiyor. Balıklar bu sığ sularda yaşamıyor çünkü. Oldukça uzaklarda yaşıyorlar, derinlerde. Yani bu ya çok iyi bir fikir ya da çok kötü bir fikir. Evet muhtemelen kötü. Plan biraz tehlikeliydi ama basitti de. Mac bir insan motor botu gibi yapacak ve şanla ne olanı okyanusun derinliklerine sürükleyecekti. Şu anda hayatta kalma konusunda uzman babamız olarak o balıkları yakalayacak ve pişirmemiz için Allah Allah ya. getirecekti. Halatı aldınız mı? Yaklaşık 150 metre halat getirmiştim ona bağlılar. Yardıma ihtiyaçları olursa... Abi sen yeni zorla mı açıyorsun? Zorla açıyorsan mavi. Kardeşim hiçbir yerimi zorla açmadım ya. Ben bu işten gerçekten keyif alıyorum. Hoşuma gidiyor yani. O yüzden çeneni kapat ve yayını izlerim. Onları çekeceğiz. Değil mi Şadır? evet. Halat hala sağlam mı? Evet daha çok var. Mac sen iyi misin? <laughs> Mac gerçekten onları çekiyor mu? Bence halatı çözelim Mac. Size ağırlık yapıyor. Umarım pişman olmasın. <laughs> Evet halatımız yok ve sahilden çok uzaktayız. Orada onları deniz tutmaması Zorla açıyorsan sigara yok. iç. Ya çok sigara içiyorum Çeneni Beyler, çabuk olmalıyız. Yağmur mu bu? Yağmur evet. İçimden bir ses bu halatın koptuğunu söylüyor. <laughs> Allah'ım. <laughs> Bence biz en iyisi balık tutalım. Bence biraz bekleyelim. <laughs> Maksuyun içinde. Beyler, halat kıyıya geldi millet. Aşağıda balık görüyor musun? Bir şey görmüyorum. Evet. Soru cevap gelmiş bir tane. Abi bir tane takipçini öldürmek mi yoksa bir tane parmağını kesmek mi isterdin? Eee Mr. çikolataları. Allah elimizde. Hey! Oh. geliyor mu? Evet, evet. Oh. Hey! Balık yakaladık. B b bırakma. <laughs> evet. Oh. Ah, bu. Hey. Evet. Hey. İşte budur. 2 saat balık tuttuktan ve 200 balık edecek kadar kalori yaktıktan sonra ellerinde tek bir balıkla kampa döndüler. Hey. Ulan tavuğa da aynı şey yapsanız tavuk da aynı tepki veriyor. Öbürünün yaşam standartından çıkardınız. Havasız bıraktınız hayvan hiçbir şekilde bir şey yapamadı. Tuttunuz yaktı. E tavukta da aynı şey bu. Tavuk en karada kafasını bir kere kesseniz o saniyede yok olacak. Bunu sudan çıkardınız. Bu acı çekti onca. Hiçbir şey yapamadı. Çaresiz kaldı. Ardından öldü acı çekerek. Gittiniz bine burada bunu yaktınız. Cayır cayır. Tavuğun kafasını bir kere kesseydiniz hiçbir şey olmaz var. Acı bile hissetmezdi ya. E, yiyebilir miyim? Evet elbette. Tadı sanki şey marketten alınmış gibi Marketteki balıkların nereden geldiğini sanıyorsun Nereden Okyanus Okyanustan <laughs> gelen bu balık gerçekten lezizdi ama Çok daha iyi bir şey yeme vakti gelmişti Smores Smores Öncelikle dalın üzerindeki bakterileri Alın yaptım. çeneni kapat Bunu bilmiyordum ben Daha önce Smores yapmış gibisin Ha çikolata şirketin var sonuçta Ha oh. Mac, oh. Hayır hayır Ne yapıyorsun oh. sen Oh, oh, hayır, hayır, hayır. Bir fesibal salıyorsunuz, henüz daha sıcakken böyle eziyorsunuz. Evet, Şuna bakın. Bak. Yeni fesibasın <laughs> mutlaka deneyin. Herkes <laughs> bunu o kadar sevdi ki çoğu mağazada tükendi bile. Ve merak etmeyin, şu anda yeniden tedarik etmeye çalışıyoruz. Üzerinde fesibası olan bir smor yene kadar smor yemiş sayılmazsınız. Rutin belli. Yatağa uzanıp yatıyoruz ve yağmur başlıyor. Ezikdar olsun. <laughs> Ramazan döneminde çekecek, böyle şeyler yapıyor yağıyor Bence dördüncü gün çok başarılı geçti. Evet. Katılıyorum. Sen tavuk ben balık yakaladım. Üç gün daha bu saçmalığın şerefine. Evet. <laughs> ah, yeni uyandım. Kaç gün oldu bilmiyorum doğrusu. Bugün... Um... Beşinci. Hey, ben ne diyecektim? <laughs> bu adayı seçmemizin nedenlerinden biri adadaki eski evler ya Niye da oğlum? harabeler ne derseniz deyin işte. Tam tepesinde bulunuyor ve bugün onları keşfedeceğimiz gün olabilir. Bence de, bence de. Herkes harabelere gitmeyi kabul ettiğine göre bu geziye boş bir mideyle başlamasak iyi olur dedi. Ve tam paketlenmiş kahvaltımızı yerken oğlun sahilde daha işte açıcı bir şey fark etti. Şurada ne? kıyı şeridinde. Ne var? Orada keçi var. İnanmıyorum. Orada keçi var! Mac, onu yemek yasak. Dur dur hadi. Hayır. Neden ya? Kaç hadi keçi. Jimmy. Kaç hadi keçi. Git buradan. Ya gel evet. oğlum gel oğlum ya. Nereye gidiyorsun ya? Çünkü o bizim ya. dostumuz. Hayır değil o yemeğimiz. Aa, bir kez daha Jimmy yemeğimi kaçırdı. İşte bir hayvanı da kurtardıktan sonra harabelere doğru yürüyüşe başladık tamam. Hadi gidelim. Suyumuz bitmek üzere millet. E, bu gezi için biraz su lazım. Siz yokken bunları Hindistan cevizi suyuyla doldururum. Gidelim. <laughs> evet devam edelim. Oğlum, bir saniye. Oğlum geçin nasıl oradayım. yaşıyor Bilmedikleri ya. bir şey var. Harabelerin tepesinde bizi bekleyen bir sürprizim var. Birazdan göreceksiniz. Orada kalıp kamerayla konuşman garip. Evet. Bir buçuk milyon dolardan olman gibi yani. <laughs> oh, ha, Beni doğru. takip edin beyler. Kimi? Sana inanıyorum. Bir an için daha çıktığımızı sandım ama unutmuşum. Daha eteğine bile ulaşamadık. Biz bu dağa tırmanırken bizimkilere Western Union'dan bahsedeceğim. Western Union nerede olursanız olun dünyanın her yerinden sevdiklerinize para göndermenizi kolaylaştırıyor. Biz buradayız tabii. Evet sen devam et cim. Hey beni bekleyin ama. Oraya kadar çıkacak mıyız? Western Union'ın ayrıca basit ve güvenli hem de ücretsiz bir web sitesi ve uygulaması var. Büyük bile kullanabilir <laughs> mi? O bile kullanır mı? <laughs> bu arada adaya gelmeden geminin parasını da Western Union'da ödem... Ah Jimmy, Jimmy. Dikkat et. Bir saniye lütfen Western Union. Beni bu adaya getiren kaptana ödeme yapmak için Western Western Union kullandım. Çünkü onlar 100 yıldır bu işteler. Amerika'da olmama rağmen paramın ona ulaştığını biliyorum. Sahilimizden ne kadar uzaklaştığımıza bakar mısınız? Hey, şu bir gökkuşağı mı? Gökkuşağı mı? Evet, ah, oluyor bak. Bu harika. bu harika. Havayı bozmak istemiyorum ama yağmur geliyor. Bakın. Şu dev bulut mu ya? Şu devasağı kara Evet, bulut. havayı bozuyorsun. Hey, Sean buradan görülüyor. Bakın, barınakla uğraşıyor. Sean bize yeni hazırlıyor ha. Sean! Sizi görebiliyorum. Şu an Bizi duydu. <laughs> Devam edin. El sallayan inektir. <gülüyor> <gülüyor> Sallıyor. Bu yola döndüğümüzde hava kararmış olur mu? Evet. Bu keçiyi bulmamız görüyorsun? lazım Aa, ya. Bunu sonra düşünürüz. Biri düşerse çok kötü olur Bu keçiyi ama. bulmamız lazım kardeşim. O, o, o keçi o, o, var evin zirve soktu bana. Keçiyi bulmak ya, lazım ya, ya. orada. <laughs> Şuraya baksanıza. Baylar hadi. Buraya gelin. Harabelere hoş geldiniz. Vay canına. Orası Oha. çok iyiymiş ya. Ama şu sarı kutu ne alaka? Evet bu şey de ne? Sorduğuna sevindim. Bu kutuyu buraya taşıdım diye Western Union'dan birilerine 10 bin dolar verdim. Gerçekten mi? Nolan, çantanda levye var. <laughs> Sizce içinde ne var? Pizim, su var? suyun biteceğini biliyordum. Bu kutuya fazladan su koydun yani. Biz bunu açarken ben indirmek veya <laughs> olmak için bundan daha iyi bir zaman düşünemiyorum. Şu İlk arada da burada okuyabilirsiniz. Ben slash Mr. Beast'e gidin. Bu sandığı fazladan su ve yemekle doldurabilirdim. Ama içinde daha iyi bir şey var. Mac, bu an sana bir şey hatırlatıyor. <laughs> burada 800 bin kaybediyorsun ve bu da 700 bin kaybettiğin anlardan. Yapma. Neden? bütün Merak etme. Bunu Mekin bir buçuk milyondan. Sırf bunun içine adamı kaybettiği iki tabi. Ya ben böyle bir zorbalık görmedim ya. Mr. Biz var ya gelmiş geçmiş en büyük zengin zorbalardan biridir kanka. Bak benim aklıma böyle bir şey gelmezdi. Param olsa da ben böyle bir şey yapmazdım ya. Ben böyle bir zorba görmedim kanka. Bu adam anancılık yapıyor. Zorbalık yapıyor. Adama kaliteli helal olsun ben diyorlar. Biz yapıyoruz bizim belamızı sikiyorlar. Ben anlamıyorum yani. Bu adam da ayrı zorba değil mi kanka şimdi? Olmasıyla dalga geçmek için hazırlamadım. Öyle mi? Çünkü tam olarak bu yüzden hazırlamışsın gibi. Bunu hazırladım çünkü son bir video için bir fırsatın daha olacak. Ciddi misin? Ama bu seferki son fırsat. Üçüncü bir fırsatın mı var? Son kez ama. Bir kez daha deneyeceğim. Çektiğimiz son videoya bakarsanız. Bak. Herkes yorumlardan Meki geri getir mi? getir diyor. <laughs> evet. Umarım kazanırsın. Bir fırsat daha. Bundan daha önemlisi. <laughs> şurada harabeler var. Onlara bakalım. Üçüncü deneme. Hüsrana uğramayacaksınız. Bu bina Neredeyse bir asırlık. Bunu 100 yıl önce bir grup YouTuber'ın keşfetmesi için inşa ettiğinizi düşünün. <laughs> Vay canına çok iyiymiş. Neden orada bir kaktüs var? Kaktüs, kaktüs... oraya sürünerek mi çıkmış yoksa biri mi koymuş oraya? Kaktüs oraya sürünerek çıkamaz. Bacakları yok. İnanmıyorum. Kutunun öteki tarafına bir bakalım. Biraz daha harabe var. Şu olaya bakın ya. Evet. Aç kayaların etrafını nasıl da sarmış. Baksanıza. Evet. Bunun çabalarımıza değdiğini söyler miydiniz? Üçüncü bir fırsatım var. Söylerdim. Ha, <laughs> tamam şey o ayrı. Siz ikiniz ne diyorsunuz? Hayır. Kutuda pizza yoktu yani hayır. <laughs> Bu sırada güneş biz adadayken beşinci kez batıyordu. Kampa dönerken de her şeye bakmak için dağın tepesinde durduk. Sizden bir başkasıyla bir dağın yamacına tırmanmak istemezdim çocuklar. Teşekkür Aa. ederiz. Belki de Dwayne Johnson'da. Hak verdim. Onun dışında sadece siz. Baylar dinleyin beni. Bu anı asla unutmayacağız. Bence de. Bu manzara o kadar yola değdi. Kamp tertemiz. Artık yağmur da geçirmeyecek. Hindistan cevizi yemekte. Oğlum dayı ne güzel her şeyi ayarlamış lan burada setupları falan dizmiş bak bak ne güzel. Hazır daha çok suyumuz var hava kararıyor yani şu anda Oğlum o... tam bir baba yalnız ha. Kamanın içi görünmüyor bile. Bu karanlıkta o dağın tepesinden nasıl dönecekler gerçekten bilmiyorum. Burası geceleri... Ejder harbiden eleman tam sen aman okuyayım her şeyi hazırlayıp önümüze sunmuş. Biz de büyük ihtimalle senin yanına gelip birazdan seni zorbalayacağız kanka. Mal mısın bunları ne ayarladın falan diyeceğiz kanka bizi düşündüğün için. Çok daha korkunçmuş. Ekibin babası Ay, Ejder'dir kaktüs. abi. Au. İyi misin? Dikeni battı işte. Tabii bir kaktüsün batması gecenin bir yarısı başımıza gelebilecek şeylerin... Ejder bir şey söyleyeyim mi? Büyük ihtimalle biz ikimiz burada adada olsaydık kanka... ...senin elinde bıçak, benim elimde bir tane silahla birlikte saatler boyunca keçi arıyorduk yani. En Bak yüzde yüz keçi arıyorduk kanka. Çünkü ormanın ortasında kala kaldık. Ve ne yapacağımızı bilemediğimiz için biraz korkmuştuk. Ne tarafa peki? Buraya mı oraya mı? Üç farklı yol görüyorum ben. Evet burası var, burası da var. Bu da yol gibi. E, e, emin mi? misin peki? Nasıl Yoksa emin bu... misin? Baksana burası mı? Hayır orası değil. Benimle gelin. Maylar, rastgele bir yön. Göz... Kanka ejder ne yapacağız biliyor musun? Sen adanın diğer tarafından dolaşacaksın tamam mı? keçi keçi arkalayacaksın. Ben de keçinin önüne gideceğim. Ben bir anda keçiden burada korkuttuğum sırada sen böyle dibine kadar gidip gözünün içine bakacaksın. Belasını sikeceğiz kanka oradan. Cam atacağız. O büyük ihtimalle cam siker yediğinde böyle takılıp kalacak. Ben de o sırada kafasına bir tane vuracağım. Bir hafta boyunca artık bir gün bacağını yeriz, bir gün gövdesini, bir gün kafasını. Of ya. Oğlum ejder biz de yapalım lan bunu. Gidelim lan kanka ne olacak ya adaya. Seçeceğim takip edin. Bekle bekle hayır bence sola gidelim. Yağmur mu? yağıyor. Ay, tam şuraya. Aa, yağmur yağıyor. Çok şanslı olduğumuzdan kaybolmamızın yanı sıra bir de <laughs> yağmur yağmaya başladı. Bunun doğru olduğuna emin misin? Cem'e ee, buradan. Ne tarafa gidiyoruz, gidiyoruz gerek? Bekle Chandler. Buraya gelin. Chandler ne kadar eminsin? Bu taraftan yüzde on emin. Yüzde doksan daha iyi olmaz mı? O kadar emin misin? Seçelim artık. Daha yamacındayız. Yağmur yağıyor. Hadi! Yağmur yağıyor. Peki. Tamam burayı e, seçip fikir değiştiririz. da değil. Aa vaylar durum berbat. Yer kayıyor. Bu kadar dik bir yere çıktığımızı bilmiyordum. Aa oh neredeyse düşüyordum. Oğlum bak. Günün birinde bu adamın parası öyle bir seviyeye gelecek ki canı istediğinde bir yere yağmur yağdırabilecek böyle yapay zeka bir teknoloji falan üretecek bu adam bak demedi demeyin kanka. Bu adam bunu da yapar. Ben mesela bu yağmurun bile montaj olduğuna şüpheliyim Şansımız yani. artık daha da kötüye gidemezdi. Kaybolduk... Çünkü editörleri çok şey oğlum. Her şeyi yağmur yapıyor Gerken yani. Bir de yağmur her şeyi şey ayarlayabiliyor. Ama endişelenmemiz gereken bir şey daha çıktı. Tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Yağmur yağarsa zehri üstüne damlayıp derini eritebilir. Manşinel yüzüne dikkat edin. Yağmurla damlayabilir. Eee ne yapmamız Zehir gerek? Zehir üzerinize damlamasın. <laughs> Aa, bunun manşinel olduğuna yüzde on bin eminim ben. Yani yaklaşmışız. Doğru yolu seçip seçmediğimiz önemli değil. Artık kampa yaklaştığımızı anlamıştık. Kumbu. A Aa, evet. Çok şükür. Başardık mı? <laughs> Kam şu tarafta. Şanı korkutma gibi bir fırsatımız var. Yararlanacak mıyız? Evet. Tabii ki. Tamam. O sırada ışıklar. Aman be. Yapma. Kanka kameraman nasıl biliyor mu? Kameraman şöyle bak. Bu. Ortam bu kanka. Mayın ödümü patlattınız. Başardık. Evet döndük. Yemek i̇şte beyin bize suyu hazırladı. Ha, sağ olasın. Şerefe beyler. Tük ya. Tadı hindistan cevizi gibi. <laughs> Çok korkmuşa benziyor orada evet ben de katılıyorum chat. Duruştan <laughs> sonra yedik, içtik <laughs> ve yıkandık. Kurulanın çata bir süre yıldızlara baktık. Mr. Beast'in kuru götü nerede burada? Ben hangisi Mr. Beast'in? Çünkü okyanusun ortasında insan Kendini başka bir gezegendeymiş gibi hissediyor. Hipnolar! <laughs> Hipno! Ama beklenmedik bir Aşırın şey. Aşırın içinden için bir ses geliyor değil mi? Aslında başımıza en çok korktuğumuz şey geldi. Hipnolar! Şey Şu anda barınağın üstü tamamıyla su dolu. Altında güvende miyiz değil miyiz bilmiyorum. Barınağı iyi hale getirmek için o kadar da çabalamıştık. Ama fırtınalar yüzünden çatımızda su birikmeye başladı. Üzerimizdeki bütün bu su barınağımızı yıkabilir mi? Mümkün mü bu? Bu noktada tek istediğimiz bir geceliğine uyumak olsa da... ...kalkıp bununla uğraşmalıydı. Oo, yok artık ya. Hayır, mahv olmuş durumdayız. Yağmur bütün gece devam etti ve beni gerçekten mahvetti. Yağmur başladıktan iki saat sonra barınağımız hasar gördü ve yataklar sırı sıklam olduğu için o gece hiçbirimizin uyuması mümkün değildi. Gece üzerinize yağmur yağması bu meydan okumalarda yaşayabileceğiniz en kötü şeylerden. O kadar yorgunum ki umarım şu yağmur artık diner. Hiç bu kadar kötü duruma düşmemiştim. Sen de şu an yağmurun dinmesini istiyorsan Mr. Beast'in herhangi bir çikolatalarından birini alabilirsin. 10 kişiden beri 10 bin dolar veriyorum. Random birine. Ama bu işin bitmesini beklemek Reklam girmeyecek Bana mi? Helal lan valla reklam girmedi. Gerçekten Saygım arttı. Reklam sokmamış araya. Şey hayır. Bugün ne yapalım Nolun? Bilmiyorum. Bir şey yapmayalım. Buradan gitmek istiyorum. Burası berbat bir yer gerçekten. Hastayım ve yo yo yorgunum eve gitmek istiyorum. Ve bu noktada ada bizi perişan ediyor. Bu iş hızla bir kabusa dönüşüyor gibi. 6 günde fiziksel açıdan bitmiştik. Ama akıl sağlığımızda zarar görmeye başlamıştı. İnsan bir noktaya kadar paketlenmiş emek yiyip güneşlenebiliyor. Ama sonra bütün bunlar berbat hissettiriyor ve berbat hissediyorum. Başım ağrıyor ve ayrıca yorgunum da. Bu meydan okumayı tamamlamak istiyorsak çok etkili önlemler almamız gerektiği açıktı. Şeftalili tart arıyorum. Şeftalili tartı var mı acaba? Aa ben buldum. Ve biz de işleri tersine çevirmek için kahvaltıda konserve tartla ziyafet çektik. Bayağı ]cektim. iyi. Evet diyor. Evet. evet. Fena değil. Ve bu alışılmışın dışındaki kahvaltıyla. Chandler mutlu. Artık normale dönmeye başlamıştık. Nolan. Harika. Bildiğin ağaca çarptı. <laughs> Böylece 6. günü tam olarak nasıl atlatacağımız belli oldu. Evet. Hep birlikte eğlenecektik. <laughs> Vurun hadi. Ve sonunda bir Anladığım kadarıyla koltuk altı bir metreden kısa olan hiç kimse ekibi almıyorlar kanka yani. Ben bu e, videodan bunu çıkarttım sadece. Anladım. Oh! <laughs> Hepimiz burada çok acı çekmiş olsak da dünyanın en ağır oturağını seçmiş olabilir miyiz? Bu yolculuk çok eğlenceli geçti aslında. Macera dolu. Başardık! <laughs> <laughs> bu gibi anılar hep denk gelmez. Ve bu meydan okumaya dönüp baktığımda muhtemelen kötü zamanları değil, iyi olanları hatırlayacağız. İyi aslında. Ve meydan okumamızın 6. günü nihayet sona ererken... Son gecemizi büyük bir şenlik ateşiyle kutluyoruz. Ama bu hepimizi yakıyor. Evet geri çekiliyor. Biraz fazla büyük oldu. Ve yarın uyandığımızda meydan okuma bitecek. Ve yedinci gün güneş doğarken. Hadi kurtarın beni. Kampı dağıttık ama temizlik sırasında tek bir şey düşünüyordum. Buradan ayrılıp asla geri dönmemeyi. Ayrılmadan önce izlediğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Problem değil. Her Bütün zaman izleyeceğim Selim. Bunun olmasının tek sebebi sizlersiniz. Ve umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Aldım. Seni seviyorum Mr. Biz. İnşallah günün birine bana Lamborghini durduk yere hediye edersin.